Scorpion Run başlıyor.
Evet canlar, bugün yine örümcek koşusunda evrimleşerek devasa boyutlara ulaşacağız.
Yes. Oyuncu aile pa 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 pa.
Canlar level 1 olarak başlıyor. Burada bak diğerlerini kıp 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 yiye yiye evrimleşiyoruz. Bu örümcek oyunumuzun farklı bir versiyonunu çıkartmışlar. Buradan hız mı alıyorum?
Oh, hız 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 hız.
Güzel, 2 level olduk.
Oo.
Süper canlar. Aa, bu ne?
Artık şeylerimiz var, bıçaklarımız var.
Şu an canlar ben <laughs> böyle bir şey beklemiyordum.
Aa, çok iyi.
Sen ay aa güzel, böyle böyle geçebiliyorum ama ne oldu biliyor musun?
Al sana.
Bıçaklardan biri gitti. Ay kötü aldım. Şu an o hızlanma ne işe yarıyordu hiç bilmiyorum canlar.
Koş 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 koş.
Birinci level biliyorsunuz ki böyle öğrenme şeyi. Ama güzel, evrimi geçirebiliyoruz ve şey alabiliyoruz kendimize. Bu ne?
Oo, kaç.
Aa, bir dakika, ne yapacağım bilmiyorum. Bir şey yedim. Bir dakika. <laughs>
Ne yedin? Ne yedin 2 dakikada?
Level 3 olarak başladık canlar. Amacımız ne bilmiyorum. Bizi bir yere... Aa güzel, yiyebiliyorum böyle yakalayıp seni de yerim.
Ha, nem nem. Oo, gelin. Nem nem.
Şu an canlar bize 3 tane örümcek yememizi istiyor.
Ay süre bitti mi?
Süreyle mi alakalı? Yo, ben hala devam edebiliyorum.
Ha yok.
Dostum sen gelmesene, ben 3 levelim de seni mi ben yiyeceğim, ben mi seni yiyeceğim? Aha, ben onu yiyeceğim.
Sen onu yiyeceksin tabii ki.
Burada ben insanlar da yakalıyorum.
Aa, gelin.
Kaçmayın kaçmayın.
Gelin nem nem.
<laughs>
Kapılar açılıyor mu? Başka kapı var mı?
Yan taraftan da insan yedim bak.
Geçebiliyor muyuz?
Duvardan insan yedim biraz önce. Duvardan yiyebiliyor muyum?
Var mı başka insan? Verin bize.
Şu an canlar 3 tane örümcek yememi istiyor da kapıyı da açabiliyormuşum. Güzel.
Oo, evet. Ay sen başa başsın ama niye gittin 3?
Bak bunlar... Yiyemiyor muyum başa başken? O yemişim.
Yemiş misin?
Ben oyunu daha çözemedim canlar. Biraz sonra çözeceğim <laughs> düşünüyorum.
Aa, ben de yiyemedik zannettim.
Şu an peki niye sanki bitmiş gibi yapıyor, devam ettiriyor hiç bilmiyorum. Dostum gelmesene buraya, 4 levelim işte, niye geliyorsunuz?
Onlar da zombi herhalde.
Zombi değil ama ben rahat bir şekilde yiyebiliyorum. Canlar herhalde burayı temizleyeceğiz. Ya da büyüyebildiğim kadar büyüyeceğim. Şu paraları alayım.
Bak 4'e 4.
İleride örümcek pazarında harcarım. 4'e 4'ü falan yiyebiliyorum.
Başa baş olunca yiyorsun.
Seviye benden büyük olduğu zaman sıkıntı sadece.
Kaçın. Sen ta oraya nasıl dil attın ya?
Güzel güzel. Benim kaç tane kolum var bilmiyorum. Dilim mi kolum mu <laughs> bilmiyorum.
<laughs> Dil attın sen oraya.
Evrim geçiriyorum böyle, inanılmaz farklı bir şey oldum.
Çok iyi. Burada da bir kapı var.
Şu an mesela bitmiş gibi yapıyor ama bitmiyor. Hayır diyoruz, devam edeceğiz diyoruz, reklamlaymış. Ay 5 level işte bak problem.
5. 5 kaç. Önce şurayı aç. Önce şurayı aç.
Allah!
Kaç.
Ay bu da 6 level.
Orada 6 var.
Ne olacak benim 5...
Siz birbirinizi yesenize.
Benim level almam lazım, arkamda çok yakınımda.
Siz birbirinizi yesenize.
Şunlar yiyince level alabiliyor muyum? Aldım. 5 level oldum.
5 oldun. 5 oldun ama 6 olamadın.
Allah'ım vurma.
6 var ya çok aranda.
7 var.
Çok kuyruğunda.
7 de var. <laughs>
Şurayı aç, kaç kaç kaç. Şuradan kaç yiyecek seni.
Şu 5'i yeseydim ya. 8 şu.
Oo gitti.
Ben acaba 8'e 6'ya yedirttirir miyim falan diye düşündüm. Olmadı ama bence bayağı direndik canlar, güzel.
Aynen. Aynen kaçtık ama olmadı.
Şu an aldığımız şeyleri kullanarak upgrade yapabileceğiz.
Bunu da arttırayım. Bunu da arttırayım. Bunu arttırayım.
Çok para var. Hepsini arttır.
Bunu da arttırayım. Güzel.
Tamam.
Dördüncü seviye olduk. Bence bayağı iyiyiz.
Na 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 na.
Şunlar ne işe yarıyor bilmiyorum. Aa, kırmızılar eksiymiş ya.
Eksi.
Kırmızıları almayalım o zaman.
Niye alıyorsun?
Ben kırmızıları almamız gerekiyor sanmıştım.
Ay oradaki şeyi de alamadık.
Ay pardon.
Kırmızıya gittin yine.
Bu kılıç ne işe yarıyor bilmiyorum ya. Güzel canlar. Burada bir de artıyı seçmem lazım.
Aa.
Güzel. Süper. Çarpı 7'yi aldık. Bu hızlandığım zaman ne işe yarıyor?
Aynı yere gidiyorsun işte ya.
Bence de aynı yere gidiyorum. Hiçbir mantığı yok o hızlanmanın canlar. Burası az para veriyor. Bak biraz önce burada mesela çok güzel para kazanıyoruz. Level 5 olarak geldik buraya.
Tamam güzel çünkü en son level 5'ten.
Çok iyi canlar. Aynen aynen. Rahat bir şekilde gezeceğiz hepsini ya.
Bu ne? 2. Aa, biz var ya bu level 5 ile
5 olduğum için bir sürü kolum var. Ben hepsini geçerim diye düşünüyorum.
var ya biz bütün hepsini yeriz.
Şu altınlar kazandığım zaman bir şey artıyor mu? Mesela altınlar toplamamıza gerek var mı canlar? Şu an 1.2.
Alıyor işte.
Şunu da yiyeyim.
Gel bakayım. Sen nereden geldin buraya? Sen nereden girdin buraya?
Yoksa direkt bölümleri geçmeye mi uğraşayım, altınlarla uğraşmayayım diye.
Hayır. Hayır bak bunlar burası da keyifli. Oyunun burası da çok keyifli.
<laughs>
Kaçıyoruz falan, bizi yemeye çalışıyorlar. Biz nanik yapıyoruz falan.
Bence şu an biz hepsini yiyeceğiz canlar. Çok da zorlanmayacağız. İnanılmaz evrim geçirdik. 6. level falan oldum.
Sen nereye koşuyorsun? Beni unuttun. Beni niye yemiyorsun falan diye koşturuyor ya.
Görevimiz zaten 32 tane insan yemekmiş. Kolay bence bak.
4 level. Hadi gel tatlım.
4 level de zorlamayacak bizi.
Gel tatlım. Gelmedi.
Süper canlar, süper ama dediğim gibi burayı komple bitirebiliriz diye düşünüyorum. Mesela burayı bitirince level 2'ye mi geçeceğiz?
Bakalım ne olacak.
Güzel. Burayı daha önce girdiğimde 5 level mesela zorlamıştı.
5.
Biraz sonra 6 level var.
Evet.
7 level oldum bile ben zaten. En büyük kaç level olabiliyorum bilmiyorum canlar.
Evet.
Mesela 4 tane örümcek yediyor.
Oo, robot gibi olduk.
Güzel güzel. Rahat bir şekilde dediğim gibi robot gibi bir şey oldum.
Sen gel. Siz de gelin.
Dostum kaçmaz mısınız? Sandığın arkasına saklansan da seni her türlü yiyeceğim.
Siz de gelin. Biz şimdi şuradan altılığı yiyeceğiz.
Zaten burayı yiyince 8 level de olacağım. İş nereye kadar gidecek? Sen 6 levelsin. Niye bana geliyorsun ki?
Koştura koştura geliyor şu insanlar gibi. Nereye geliyorsun koştur koştur.
Güzel güzel güzel. 8 olamadım ama bak.
Olacağız olacağız. Şunları da yiyelim bir.
Altını da alalım canlar. Güzel.
Ama birazdan 8 bizi yerse.
Ve görev olarak baksana bu büyük bayağı ya. 11 levelmiş o.
Oho, 11 level.
Biz demek oraya kadar filan gitmemiz için bayağı uğraşmamız lazım. Şu 8 olalım mı? 7.
7. 7 7 7 yiyince olması lazım.
Burayı geçtikten sonra bunu yiyince 8 olmam lazım. Olamıyorum.
Açma o kapıyı. Açma o kapıyı.
<laughs> Canlar 8 olamadım bir türlü ya.
Demedim mi ben sana?
Bak yukarıda gösteriyor. Az kaldı da.
Evet olmadı. Dönüp bir daha kaçan eleman var mı diye baksak ya. Aa bak bu öbür taraftan.
Bunu yedim, çok azıcık kaldı ya. 8 beni kovalarken bence büyürüm diye düşünüyorum.
Kovalar.
Bak şu 8 oldum mu?
Kovalar. Olmadın.
Arkadaşım beni bir yeme, hızlı geliyor.
Yiyecek.
Allah'ım çok hızlı geliyor.
O yiyecek işte seni.
Ne oldu? Yedim o arada. Tam o beni yerken ben 8 oldum, ben onu yedim. Tipim bayağı güzelleşti. <laughs>
Ay gitti canımızın yarısı ya.
Ve 9 olmamız çok zor canlar bence.
Geri dönüp baksak bir. Orada var mı?
Yemediğimiz kimse yok ki bak.
Açma açma.
Bak şuradan gideceğim. İnsanları yiyebiliyorsam insanlar yiyeceğim. 9'luğa hiç bulaşmayacağım.
Sen var ya 9'luğu alana kadar.
9'luğu yenmediğim için dostum bir dakika. Şurayı aç.
Ha, sen nereye açtın?
Allah'ım benim
11'i açıyor.
gitmeden hiçbir şekilde izin vermedi. Güzel bak burada artık upgrade'i fazla fazla yapabiliyorum.
Yeter diyor. Yeter artık.
6 level olduk ya. Artık bir zahmet gidelim yani.
Kaç kaç kaç.
Bunları toplayacağım. Diğerlerini toplamayacağım.
Ha.
Bak kılıçlar buraya gidiyor ama. Bence kılıçlar saçma mı değil mi onu anlamadım.
Kılıçlar öbürlerini yemeni sağlıyor.
Bilmiyorum. Şu an saçma mı değil mi onu anlamadım.
Hayır çekil.
Güzel, bayağı bir toplayacağım.
Çekil. Enerji.
Ama gittiği zaman da kılıçla da yesem normal de yesem kazanıyorum zaten. Bence kılıcın hiçbir mantığı yok canlar.
Kaç. Sen al al.
Yine de alalım da hiçbir mantığı yok bence.
Turunculaştık. Çok sonunda bastın ya.
Demek ki biraz erken basmam gerekiyor da bayağı büyüdüm yani şu an. Aa, 10'a kadar geldim. Ne oluyor biliyor musun? Orada çarpıyı güzel seçersem daha fazla alabiliyorum. Daha fazla gidebiliyorum.
Evet.
Şimdi yine beni gönderecekler zindan ama ben zaten büyük olarak geldiğim için 8 level geldim yani.
<laughs> Hepinizi yiyeceğiz.
Biraz önce kaç bizi yemişti? 8 mi bizi yemişti? 9 mu?
9 bizi yedi. 8 olduk son anda. 9 bizi yedi.
Şu an güzel, hızlı hızlı ilerleyeceğim canlar. Artık paralarla işim yok benim.
Niye?
Güzel.
Nedir?
Daha hızlı ilerlemek istiyorum. Daha hızlı büyümek istiyorum.
Sen kaç level? Gel buraya.
Bunu rahat bir şekilde yiyeceğim.
Onu kuyruğumuzla yedik.
Şunları toplayacağım.
<laughs> Kafasına bir vurdu.
Şu an bak mesela değişik değişik görevler veriyor. O küçük şeylerden, yengeçlerden yememi istiyor. Diğer tarafa gidiş var mı? Ben diğer tarafa hiç bakmadım canlar. Bence yok.
Evet, hep bu taraftan gidiyorsun.
Bence alt tarafa gidiş yok.
Bakayım.
Heh.
Bakayım.
Hiçbir şey yapmışlar. Zaten doğru taraftan gidiyormuşuz. Bak kademeli kademeli gidebiliyoruz zaten. Dostum çekilir misin buradan?
Geliyor. Böyle içine çekiyor.
<laughs>
Hıp diye içine çek beni. Orada başka eleman kaldı mı?
Güzel. Bence burada başka yer kalmadı. Başka yer var mıydı diğer tarafta? Bence yoktu.
Başka eleman kaçtı mı?
Eleman kalmadı zaten.
Bunlar kaçıyorlar.
Hepsini yedim. Kaçamaz ya. 9 levelim. Nereye kaçacak? Şunlara baksana. Şunları toplayacağım. Gel sen de burada.
Gidiyor.
10 level arı oldum.
Oo.
Arı örümcek.
Artık ne olduk, ben kestiremiyorum.
<laughs>
Ben kestiremiyorum.
Niye bu kadar şişman oldum ya? Bayağı şişman mişman bir şey oldum canlar.
La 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 la. Arı gibi sokarım.
<laughs>
Kuş gibi uçarım. Şeklim de çok tuhaf.
Göreve bak, final boss'unu yen diyor. Ben nasıl yeneceğim final boss'unu? Seni şöyle yiyeyim ya.
Gel bakayım. Sen bir gel.
Ben bence 11 level olamayacağım canlar. Az kaldı aslında da.
11 final boss'u mu?
Hayır, bence değil. Kaça kadar biteceğim bilmiyorum da 11 oldum. Oldum güzel, 11 oldum. Yengeç gibi bir şey oldum şimdi.
<laughs>
Değişik değişik örümcekler olduk ya. Gidelim 11'de yiyelim, 12'ye bakalım.
Örümcek. Gördün mü?
Kolaydı bizim için. Aa, 10 level bak böyleymiş zaten.
Tamam merhaba.
Biz 11 olduk, daha da büyüyeceğim.
Ay şeyleri ye, şeyleri ye.
Şu tarafa, öbür tarafa gitmem lazım. Şu insanlara mı?
Şu taraf, şu taraf, şu taraf.
Final boss'unu yen diyor da canlar. Ben bu tarafa mı gideceğim? Nasıl gideceğim? Yo, 14'müş o.
Hayır.
Ben şu an 11'e geçmem gerekiyor.
Ama karşında da 11 var.
Güzel. 12 zaten ya. Açma orayı. <laughs>
Karşında da 11 var. Yemeyeceğiz.
Yiyorum yiyorum ya, 12 olamıyorum sadece. Benim problem 12 olamamak.
Ya yiyorum yiyorum belli bir kiloya gelemiyorum der gibi konuşuyorsun.
Canlar. <laughs>
Arkanda var bir tane daha.
Güzel. 12 olamadım ya. Şu bana bulaşmadan şunlar.
Ay yedin. Aa başa baş kaldın yine yendi.
12 oldum. İlk defa canlar 12 leveli gördüm. Bildim bayağı robot olduk. 13 zaten yiyemem. Dostum gel kapışalım. Gel sen bana vur. Ben sana vuramıyorum ama.
Nya.
Levelim düşük diye niye vuramıyorum ya? <laughs> Canlar şöyle upgrade yapacağım. Bildiğin 8 level olarak başlıyoruz. Şaka gibi. Bence oyun aşırı tatlıydı. Biz oynarken çok eğlendik. Sizler de eğlendiyseniz güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.